Merhaba arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Nereye? Diğer videoda görmüştünüz. Evet. Birinci olmaya çalışacağız. Önce para madenleri kazacağız. Sonra tabii ki de hepimizin şey. Şimdi bak şunu alıyorsunuz. Sen. Şöyle açıyorsunuz. Bakalım nereye gidiyor. Evet. Arkadaşlar bizi salladalım. Baca baca ben daha iyi atarım. Baya. Yok abi ben atmayayım. Daha iyi. Dostum geç kaldım. <laughs> Ama bu kırılınca ne olacak? Ne? Adı öte, adı öte, adı öte. Geri, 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 ileri, ileri, geri, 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 hadi, hadi. Tamam. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Lütfen beni unutmayın. Hadi gidiyorum. Allah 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 Allah. Oğlum sen kime anlatıyorsun? Tekerin gittim işte. Teker teker gelin. Evet çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ben onların kasalarını acayip. Sonra bir tane hile de kullanacağım. Şu lazım. Lazım değilmiş. Tamam özür dilerim. Ama bunlar bana lazım oldu. Bunları kırıyor. Gelin gelin gelin. Yetişin yetişin. Gel gel hadi gel hadi. Hadi yiyorsa şimdi geliyor. Hadi yiyorsa şimdi geliyor. Şimdi geliyor. Hadi şimdi geliyor. Hadi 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 hadi. Zafer bizimdir. Arkadaşlar düt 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 düt. Oğlum ne yapıyorum lan ben?
Tamam. Bitti. Son. Bunu oynayalım. Yeniden oyna, devam et, devam et, devam et. Yeniden oyna, devam et. Devam, devam, devam et. Devam edeceğim oğlum sarıyı. Anladım. Abo, bunlar mı kaldı bende bak. Ebu, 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 E, E, U, E, I, O, K, I. Ananı satayım, böyle bir şey mi var? Evet. Ya bu ne ya? Hemen şu. Ben en üstten giderek adamlık yapana. Sizi korumak ananı satayım abi, gelin abi. <laughs> Abi gelin. Onları salırsın. İşlerden öyle değil. Ben giderim alırım böyle şunu, bunu, bunu, bunu. Bunu alırım. Alırım. Tek bir işte yeter. Hemen senin doğru. Bak az önce dedim ya. Bak bunlar çok lazım. Evet. Okçu çok lazım. Doğru lan, sadece okçuları da alan bir zombi vardı. Öyle. Bilmiyorum bu. Arkadaşlar yardım lazım. Allah ekber. Adam gitti. E ben vuruyorum bakın üstüne gidiyorum ya. Yani böyle bir şey ya, baksana ya. Dibime yapacak ya. Dibime. Gel dibime. Gel bili bili. Gel. Gel bili bili. Hele gelsin gel. Püh. Allah ana. Gitmedi mi? Ben bir canım gitti dersin. Çok kötü. Ay ben şunu bir çakayım, çok şey yapayım. Hocam. Hocam. Evet, mükemmel. Bu arada arkadaşlar Roblox'a yeni oyun buldum. Yani ben biliyordum. Onu çekeceğim. Bir de. Onu çekeceğiz bugün. Anam. Hadi ben senin kafana bunu satlıyorum ama bir şey olmuyor. Ya ben gidiyorum ya, böyle bir şey olmuyor. Ha, ben bir üçüncü gece. Abi bak bunlar gece gece atlan atlan çok zorlaşacak ya. Şimdi sıkıcı geliyor bana da, size de geliyordur. Çok hasar veriyor ya. Abi ben onu ne yapayım bir dakika ya. Oğlum ben aklıma bir şey geliyor ama onu yapsak mı? <laughs> Anladınız galiba. Evet, yapacağım bunu. Çok kolay olacak. Anladınız, bunu yapınca. Boş ver.
Tamam. Evet tamam doğru. Doğru. Hadi hazır ya. Ben bunları ne yapayım ya? Ne yapayım ya? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne? Allah Allah. Çok da. Ne diyorsun ya? Ne var? Ne? Burada bir sürü okçularımız mı yenecek beni ya? Bütün okçular burada. Sizin işiniz bitti bu arada. Çok şey. Ya bu okçular bir de tek başına tek başına Bir zaman gider illa ki. Ama şu yere basanlar var ya, onlar sayesinde iyi. Onlar da gidiyor, bunlar can basıyor. Onlar candan gidiyor, onlar can basıyor. Şu büyücüler gidiyor. Zarar bize zarar. Eskiden bu büyücüler ne işe yarıyordu diyorum oldum. Can veriyormuş. Kazandık. Evet. Diğer geceyi de atlattık. Çok kolay gelsin. Ben şunu yaptırayım. Arttırayım. Arttırayım. Şunu kasması. Var. Hadi bakalım. Gidin ya. Ben bağlayayım mı? Bu gitsin. Anlamadım. Ya ben şunu bir hareket yapmak istiyorum. Aha kaçıyor. Allah Allah. Abi siz kime Babam canına bak canına. Ne canı?
Ne mi? Bir şey de. Ya kalemiz olmasa bütün her şey gider, gider, gidince böyle bitti. O zaman ben de bir sürü şey burada görüntü var. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.